Yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri bölümünden herkese merhabalar. F bir iki bin yirmi bir Ford kariyerinde bu hafta sonu sezonun ikinci yarısına Belçika Spa'yla start veriyoruz. Önceki bölümde maalesef yine yarış dışı kaldık. Silverstone'da yaşadığımız motor sorunu nedeniyle yarışa veda etmiştik. Bu hafta sonu bakalım geri dönmeye çalışacağız ama bu sene gerçekten çok büyük bir mücadele var önümüzde. Aracımızın hızı ve hissiyatı iyi değil ve buna rağmen çok fazla dayanıklılık sorunu yaşıyoruz. Gerçekten bayağı bir işimiz var önceki bölümde söylediğim gibi. Ve yine kanalıma gelen F bir iki bin yirmi bir ve sonrasında gelecek F bir haberleriyle ilgili videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olduğunuz zaman yeni videoların bildirimlerini alırsınız. Ve tabii ki videoya beğenilerinizi bekliyorum. Evet, şimdi Belçika Spa'da sıralama seansında Q ikideyiz. Bakalım bu hafta sonu ilk beş içerisinde yer alma şansımız olacak mı? Saf hız anlamında yeterli seviyede değiliz maalesef. Yarış temposunda biraz daha yaklaşabiliyoruz ama saf hız olarak şu anda Red Bull bizim için ulaşılamaz bir seviyede. Sezonun ilerleyen noktalarında bayağı bir zorlanacağız. Şimdi videonun başındayken bir konudan bahsedeceğim. Nedense üçüncü sezon oldukça güzel ilerlediği halde hiçbir geri dönüt yok. Yani izlenmeler olsun, yorumlar olsun bayağı bir sıkıntılı durumda seri şu anda, anlamadığım şekilde. Çoğu takım değişti, birçok değişiklik geldi. Sonrasında mücadele olarak neredeyse çoğu takım eşit. Buna rağmen ikinci sezona kıyasla bayağı bir düşüş var. Şimdi bunun sebebi olarak şu gösterilebilir. Hani üçüncü sezonda çok fazla video gelmedi, bu nedenle azalmış diyebilirsiniz. Fakat bu durum üçüncü bölümden itibaren başladı. Yani sezon başında. Bu haftalar biraz My Team serilerine ara vermek zorunda kaldık. Çünkü lansmanlar var, canlı yayınlar var. Bayağı bir video girdi araya. Bu sebeple My Team videoları biraz aksadı. Ama sonrasında devam edeceğiz. Bu hafta lansmanlar bitmiş olacak. Sonrasında eski düzene döneceğiz. Anlamadığım şekilde üçüncü bölümden itibaren bir gözle görülür düşüş var. Yani bunun sebebi ne bilmiyorum ama Bahreyn'de fena değildik. Özellikle Çin Grand Prix'si ile beraber büyük bir düşüş başladı ilginç şekilde. Hani tüm yarışları domine etmek, kazanmak gibi bir durum söz konusu da değil ama ilginç bir durum açıkçası. Bu şekilde devam ederse bununla ilgili ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum ama bakacağız duruma göre. Ve eğer ki yapabilirsem dördüncü sezona büyük bir planım var. Bayağı bir farklılık oluşturacak. Onu da zamanla göreceksiniz. Bu sezonu tamamlayalım bakalım bir. Sonraki sezona çok güzel planlarım var. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Şimdi Q üç seansındayız. Yoğun yağmur var. Maalesef ki yine yağmurlu bir sıralama seansıyla karşı karşıya kaldık.
There's only one lap of fuel remaining.
İlk turumuz çok iyi değildi ve gelişmek için uğraşıyoruz. Yarım saniyelik bir kazancımız var şimdilik. Bu sezon şampiyonluk bayağı zor. Yani benim pek ümidim kalmadı. Hem araç hızı anlamında hem de dayanıklılık olarak pek iyi konumda değiliz. Hani araç hızlı olsa ve hissiyat iyi olsa dayanıklılık konusunu telafi edebiliriz ama ikisi de yok şu anda.
Let's review our top three today.
Q üç seansında onuncu sırada kaldığımızı görüyoruz.
Verstappen, Ricciardo and Valtteri. What do you make of their performance so far this season?
Ricciardo ikinci sırada.
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment.
Yapay zeka bu sene bizi rezil ediyor resmen.
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen.
Çok hızlandılar. Araçlar hızlandıkça sonrasında bir de simülasyon tarafında pilotlar geliştikçe hız olarak bayağı bir yükseldiler.
Ricciardo slotting in alongside. Considering the rest of the grid, we have Bottas, Sainz, Lewis Hamilton and Leclerc, Norris, Matsushita, the owner driver and Pierre Gasly, Giovinazzi, Perez, Lance Stroll and Tsunoda, Shwartzman, Latifi, Kimi Raikkonen and George Russell.
Mesela normal Grand Prix modunda normal yapay zekada yüz altı yüz yedide oynuyorum. Böyle bir durum yok. My Team kariyerinde işler iyice karışmış durumda. Grid'de dokuzuncu sırada olduğumuzu görüyoruz. Ceza alan bir isim var. Bu nedenle dokuzuncu sıradan start alacağız ve bu arada Porsche Williams'la ilgili sonraki sene ilginç bir durum yaşanacak gibi. Williams'la Porsche'nin uyumu pek sağlanmadı.
Ocon, they'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Bu nedenle Porsche Williams ortaklığı bitebilir.
Zhou, Mick Schumacher and Nikita Mazepin.
Tek pit beklentisi var ama ben bu yarışı orta hamurla da bitirebileceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle sert lastik yerine orta lastikleri seçiyoruz. Yağmur beklentisi yok. Bu en azından güzel yükselebiliriz yarışta. Belçika Spa'da beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Artık her şey hazır. Sezonun ikinci yarısında Max Verstappen pole'de ve yarışa start veriyoruz. Güzel bir reaksiyonla şimdiden öne doğru geçmiş olduk. La Source'a doğru gidiyoruz ve sekizinci dokuzuncu sırayı korumak üzereyiz derken yedinci sıraya çıktık. İlk virajda iki sıra birden kazandık. Ön tarafta Ferrari'ler var. Leclerc, Carlos Sainz ikilisi tepeyi tırmanıyorlar ve neredeyse temas yaşanacaktı. Neredeyse temas yaşanacaktı bu ikili arasında. Arka tarafta Pierre Gasly de çok yakın. Yerimizi korumaya çalışıyoruz AlphaTauri pilotuna karşı. İçeriye doğru daldı bu arada ilk sektör sonunda içeriye doğru daldığını görüyoruz Pierre Gasly'nin. Aynı zamanda AlphaTauri ile ilgili de bir gelişme var. Gelecek sene bayağı bir değişiklik olacak My Team kariyerinde. Evet, on ikinci viraja doğru gidiyoruz. Yapay zekanın en kuvvetli olduğu bölüm. Burada tam gaz şekilde dönebiliyorlar bu virajı ama bizde öyle bir durum söz konusu değil. Bu sene oyunun oynanış mekanikleri oldukça sıkıcı olmaya başladı. Bir an önce iki bin yirmi iki oyununun çıkmasını bekliyorum. Umarım iki bin yirmi biri aratmaz. Yani sezonun başında oyun ilk çıkış yaptığında fena değildi ama sonrasında o kadar da keyif vermemeye başladı. Bunu da eklemek gerekiyor.
Evet, şu anda Ferrari'lere yakınız. Olası bir D R S treni durumunda geçebiliriz. Düzlük hızımız Ferrari'ye göre biraz daha iyi. Yine bir Ford Ferrari savaşı göreceğiz gibi. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Ford'la Ferrari arasında Max Verstappen şu anda rahat şekilde lider. Bu yarışı büyük olasılıkla kazanacaktır ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Olası bir güvenlik aracıyla eğer ki ön tarafa yaklaşabilirsek Verstappen'in planlarını bozmaya çalışacağız bakalım. Düzlük hızımız Ferrari'ye göre daha iyi demiştim ve şimdiden belli olmaya başladı.
We're trailing our teammate by two point five seconds.
Yavaş yavaş geliyoruz Carlos'a karşı.
They're on fresh softs. They're in second. The time last lap was a one minute forty-three point nine.
Ferrari pilotu içeriye doğru kapandı, dışarıyı bıraktı bize. Buradan gelmeye çalışıyoruz. İlk sektörde en iyi dereceyi yakaladık ve dış taraftan gelerek Ferrari pilotunu geçiyoruz. Bir sıra daha kazandık. altıncı sıradayız şu anda. Gayet iyi şekilde başladık yarışa. Tempomuz fena değil gibi. Sıralama seansında zorlanıyoruz ama yarış tempomuz gayet iyi. Şimdi sıradaki hedef Leclerc. Takım arkadaşını geçmek için uğraşacağız. Eğer ki saçma sapan şekilde yarış dışı kalmasaydık dayanıklılık olarak çok daha iyi pozisyonlarda olacaktık ama bu sene artık şampiyonluğu döndürebilmek için bir mucizeye ihtiyacımız var. Yine de elimizden geleni yapacağız tabii ki, pes etmek yok. Leclerc'le fark bir saniye. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz ön taraftaki diğer Ferrari pilotuna. Sonrasında Valtteri Bottas. Mercedes de bu yarışta biraz toparlanmış gibi. Sezon başında pek ortalıkta görünmüyordu Mercedes takımı. Lewis Hamilton podyumda, Ricciardo ikinci sırada ve lider Max Verstappen. Yine en hızlı tur bir kırk bir altı yüz yetmiş yedi.
D R S is being enabled this lap.
Yani şu anda tempomuz Max Verstappen'le neredeyse yakın.
We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Takip ettiğimiz halde, önümüz açık olmadığı halde aşağı yukarı aynı hızdayız. Bu sezonda Max Verstappen'i durdurabilecek tek isim konumundayız. Ricciardo bunu pek yapabilir mi sanmıyorum. Ve şimdiden söyleyeyim, önceki videoda bahsetmiştim. Ricciardo sezon sonunda yolcu. İyi bir kimya oluşturamadık. İyi bir takım havası oluşturamadık Ricciardo'yla. Evet, ilk sektörde en iyi derece mor sektörle Leclerc'in peşindeyiz. Ferrari'ye karşı bir dışarıdan kendimizi gösterdik ama saçma bir atak girişimi oldu. Bayağı bir zaman kaybettik bu noktada.
on ikinci virajda neredeyse yarım saniye kaybettik Leclerc'e. Ve bu arada ikinci sektörün sonlarında körbe dokununca bayağı bir dengeyi kaybettik. Yani bu körblere dokunma konusu da iki bin yirmi ikide umarım ki düzelir. Yani F bir araçlarıyla körbe dokunamamak çok saçma. İlk sektör sonunda üç yüz elli bir kilometreye ulaştık Leclerc'e karşı. Bayağı bir baskıyı arttırıyoruz Ferrari pilotuna. Sonrasında Valtteri Bottas hedefimizde olacak. Şimdilik Verstappen çok fazla arayı açamadı. Bu güzel. En azından çok fazla bir fark görmüyoruz şimdilik.
A new strategy is available on the M F D.
Bu arada ilk pit stopu eğer ki Leclerc'i geçersek Bottas'ı geçebilmek için erken şekilde yapabiliriz.
Copy.
yedinci tur civarlarında onun da eklemesini yapalım. Evet, beşinci turdayız. Orucu tırmanıyoruz. Şimdi sıra Kemmel düzlüğünde. Ferrari'ye çok yakınız. Leclerc'e karşı D R S açıyoruz. Leclerc de ön taraftaki Valtteri Bottas'tan D R S aldı. Ferrari pilotu aracını ortaladı. İlk sektör sonlarına doğru geliyoruz. İçeriği boş bıraktı bize. Buradan gelmeye çalışıyoruz ve Ferrari pilotu Charles Leclerc'i geride bırakıyoruz böylelikle. Podyum basamağına yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Sıradaki hedef Valtteri Bottas. Bakalım Bottas'ı geçme şansımız olacak mı? Dediğim gibi Mercedes'i geçemezsek erken pit hamlesi gelebilir.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Şimdi bakalım D R S mesafesindeyiz ama geçiş yapabileceğimizi pek sanmıyorum. Bayağı bir uzakta. D R S aktif, yavaş yavaş geliyoruz. Yarım saniyelik bir fark var. İtalya Monza bu arada bizim için bayağı sıkıntılı geçebilir. Ama Monza'da her zaman geri dönmeyi başardık. Yine aynısını yapmaya çalışacağız İtalya Monza'da. Evet, Valtteri Bottas'la arayı bayağı bir kapattık. dokuzuncu sekizinci viraj kombinasyonlarında neredeyse geçecektik.
Tyre condition is still looking good.
Evet, dediğim gibi erken pit hamlesi için pite geliyoruz. Valtteri Bottas da dışarıda kaldı. Bakalım erken pit hamlesi bize öne geçirecek mi? Charles Leclerc de aynı şekilde bizimle beraber pite geldi. Orta hamura geçeceğiz. Lewis Hamilton da pit stopunu tamamladı. Sert lastiklere geçiş yaptı. Bu bize bir avantaj verebilir.
Kıl payı bile olsa Leclerc'in önünde kalmayı başardık.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Şimdi pit çıkışında Stroll yanımızda bizi geçti. Tekrar gelmeye çalışacağız. Oruç'ta tırmanıyoruz Stroll'e karşı. Rahat bir geçiş olacak. Aston Martin pilotunu zorlanmadan geride bıraktık böylelikle. Sıradaki hedefimiz Tsunoda olacak. İyi bir çıkış turu atmak zorundayız Bottas'ı geçmek için. Tsunoda bayağı bir yavaş. Lastikleri bitmiş durumda. Hava koridorundan faydalandık. Dışarıya doğru atacağız kendimizi. Ford'la beraber. Gelecek sene büyük bir değişiklik görebiliriz AlphaTauri'de. Şimdi dışarıdan gelmeye devam ediyoruz. Ve Tsunoda'yı güzel bir atakla geride bıraktık. Co-op kariyer videolarında bayağı bir zorluk çıkartıyor bize ama My Team kariyerinde kolay bir şekilde Tsunoda'yı avlıyoruz. Sıradaki hedef eski takım arkadaşımız Shwartzman. Bir saniyelik farkla önümüzde. Porsche Williams ortaklığı büyük olasılıkla bitecek bu arada. Daha iyi bir ortak bulmayı düşünüyorlar gelecek sene. Evet, takım arkadaşımız Ricciardo pite geldi.
Daniel's in the pits.
Shwartzman'la olan farkı kapatıyoruz yavaş yavaş. Son virajda bas stop şikanında bir atak girişimi görebiliriz. İçeriği kapattı, dışarıyı bıraktı ve Porsche Williams'a dış taraftan atak yapıyoruz. Son virajlarda Williams'ı geçmiş olduk. Valtteri Bottas bu arada pitten çıkacak. Bayağı bir yakın olacağız Bottas'la. Şimdi ilk virajı dönüyoruz. Valtteri Bottas orada işte gördüğünüz üzere. Burada ayağımızı gazdan çekiyoruz D R S alabilmek için. Ve Bottas önde. D R S olmasa bile geçebiliriz ama yine de işimi garantiye almak istedim. Şimdi Bottas'a karşı D R S açıyoruz. Ve zorlanmadan çok kolay bir atakla Mercedes pilotunu geçerek beşinci sıraya yükseldik. Ön tarafta Lewis Hamilton ve sonrasında Ricciardo. Hamilton'la fark bir nokta sekiz saniye civarında. Hamilton'ı geçebiliriz. Lastik avantajımız ve düzlük hızı farkı nedeniyle Hamilton'ı geçme şansımız var. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya başladık yarışta. Bizim için belki de o kadar kötü bir hafta sonu olmayabilir derken Jeff, yine Jeff bir haber veriyor bize.
It looks like we might have an issue. Hang in there. We're attempting to manage it.
Bir sorun var, bakıyoruz dedi. Yine yarış dışı kalırsak artık şampiyonluk mucize eseri olacak bizim için.
Herhangi bir güncelleme gelmedi. Umuyorum yolumuza devam edeceğiz. Hamilton'ın D R S mesafesine geldik çünkü. Ve en hızlı tur bir kırk bir yüz yirmi üç.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
bir kırk bir yüz yirmi üç.
Okay, we have a severe engine issue.
Ve evet, yine, yine yarış dışıyız.
Find a safe space to retire or return to the pits.
Jeff zilin sesini duydunuz. Jeff haberi verdi.
Again, find somewhere safe to stop.
Dumanlar altında yarış dışı kalıyoruz ve bu hafta sonu yepyeni motor parçalarına geçiş yapmıştık.
We need you to retire.
Silverstone'daki sorun sonrasında yine yarış dışıyız. Bu sezon bizim için kabus gibi ilerliyor maalesef. Yarış dışıyız. Çok fazla puan kaybettik yine.
Are you all right? Engine off, engine off.
İyi misin diye soruyor bir de. Ha, iyiyim Jeff. Bayağı iyiyim yani.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Ricciardo ikinci sırada bitirmiş. Yarış dışı kalan iki pilot var.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Diğeri de Latifi.
Well, there was a lot of incredible driving out there today, Crofty, but if I had to pick someone, it's got to be Sergio Perez.
Pilotlar şampiyonasında seksen beş puanlık bir fark var.
Fantastic driving.
Let's move on to the constructors.
Daniel Ricciardo zaten kırk dört puanla geride.
Red Bull pulled further ahead in the standings. Meanwhile,
Takımlar şampiyonası da oldukça sıkıntılı.
Hey boss, I think we could better manage our time by organising some team activities.
Bu sene işimiz zor. Bu sene gerçekten bir mucize arıyoruz.
Head to the activities screen to see what we have available.
Yani güncelleme yapacağımız pek bir alan da kalmadı. Sadece verimlilik anlamında güncelleme gelir. Evet, böylelikle bir My Team kariyeri videosunun daha sonuna geldik.
Our new parts have completed without issue.
Yine erken biten bir bölümle karşılaşıyoruz ne yazık ki.
They'll be on the car ready for the next race weekend.
Sonraki yarış İtalya Monza'da bunu telafi etmeye çalışacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videoların bildirimlerini alırsınız. Ve ayrıyeten yorumlar kısmına görüşlerinizi bekliyorum. Beni Twitter ve Instagram, Twitch hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Orada da oldukça farklı bilgiler görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.